Aile dizimi çalışmamıza birazdan deneyimleyeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz tekrar demek istiyorum. Ee, ve kısa bir e, açıklama yapmak istiyorum e, bugüne dair. E, çünkü e, çok sorular geldi bana. Yani aile dizimine katılımcı olmak ne demek, temsilci olmak ne demek şeklinde bu kavramların biraz daha açılması gerektiğini e, düşündüm. E, şimdi aile dizimine e, katılmak demek, katılımcı olmak demek tabii ki kendisi için dizim açtırmak demek. E, çok net bir şekilde. Temsilci olmaksa söz konusu dizime e, katkı sağlamak demektir. E, tabii burada bu temsilcinin e, var olması ve onun kendini yapılandırmasını çok kıymetli buluyoruz bir kere öncelikle. Çünkü zaman içerisinde o sezgisel düşünmesini, o empatik düşünmesini arttıran, bir taraftan da en çok e, kendi travmalarını geçmişine dair, o travmalardan dolayı donan duygularını, duygularımızı e, açmamızı, onları daha kolay iyileştirebilmemizi sağlatabildiği için temsilci olmayı çok önemsiyoruz. Ve hatta teşvik ediyoruz. Çünkü e, diyoruz ki gerçekten e, bir başka e, dostlarımızın, danışanlarımızın diziminde mutlaka bu anlamda yer alın. E, bir taraftan da e, tabii zaman içerisinde şunu da biz gözlemledik. E, mesela o rolü hiçbir zaman o temsilci boşuna almıyor oluyor. <laughs> Bunu da çok net bir şekilde gözlemledik. Gözlemliyor e, bu konuyla ilgili e, hocalarımız da e, oldular ve bunu bize aktardılar. Biz de aynı şeyi deneyimliyoruz. Bir de ikinci olarak da bu çalışma bize nasıl şifa olabilir, hangi süreçlerde şeklinde böyle bir e, yine merak var tabii ki, bir soru var. Şimdi bunu altı ay ile bir yıl arasındaki süreçlerde e, olduğunu söyleyebilmemiz mümkün. Neye dayanarak? Bazı deneyimsel e, çalışmalara dayanarak, yani e, bu çalışmanın sonuçlarını gözlemleyerek e, bunun kaydet, kaydedebildiğimizi söyleyebiliriz. Fakat e, aynı zamanda da e, burada özellikle şu var. Yani e, kişinin buradaki gösterilen kesitte o kişinin e, buradan neyi aldığı ve yürek cebine buradan e, bu almışlıkla bunu hayata nasıl geçirebildiği, nasıl eyleme dönüştürebildiği, bu kesitte gördükleriyle yaşamda nasıl var olabildiğiyle çok ilgili elbette ki. Yani o yüzden e, şu kadar zamanda şöyle olabilir mantığından ziyade genel bir şeyler söylenebilir. Evet, altı ay, bir yıllık süreçler iyileşme süreci için e, çok önemli olabilir ama e, bir taraftan da bu e, buradaki kişinin e, neyi aldığıyla ilgili buradaki e, çalışmadan diyebiliriz özetle. E, şimdi birazdan bir e, gevşeme çalışmaları yapalım. Biraz somatik deneyimlemeye ilişkinde beden farkındalığımızı e, arttıralım istiyorum. E, somatik egzersizler yapalım. E, daha sonra çalışmamıza hazırsanız başlayalım. Ne dersiniz? Peki.